Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte bu runner'ı öreceğiz. Runner'ımın modeli böyle. İki renkle ördüm. Polyester makrome iple, şu kalın olanlarından. Runner'ım dört tane büyük boy yuvarlak motif, iki tane orta boy yuvarlak motif, şöyle çiçek motifler, motiflerden on iki tane ve yapraklardan oluşmakta. Runner'ımın dikme aşamasında başka bir videoda gösterdim ayrıntılarıyla. Runner'ımın boyu seksen beş santim, eni de otuz üç santim. Oldukça beğenildi. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi runner'ımızı örmeye başlıyoruz. Runner'ımızın yapımına büyük motiflerle başlayacağız. Sonrasında diğer motiflerimizi yapacağız, yapraklarımızı yapacağız. Şimdi öncelikle ipimizi alıyoruz ve bir sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın ortasından tığımızı batırıp bir tane ilmek çıkarıp bir zincir çekiyoruz. Sonra bu halkanın ortasına yedi tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şu ipimizi hafiften çekelim. Şimdi arkadaşlar tığımı çıkarıyorum. Ördüğüm tığdan biraz daha ince numaralı bir tığla şu ilk noktayı birazcık esnetiyorum. Tığımın ucu kalın olduğu için daha kolay batsın diye böyle bir işlem yapıyorum. Sonra tığımı şu şekilde arkadan batırıyorum ve ilmeğimi tekrardan takıyorum. Şu şekilde ilmeği arka tarafa geçiriyorum. Tığımı tekrardan ilmeğime taktım. Şimdi şu şekilde iyicene yerleştirelim. Bakın şimdi ilk noktaya batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Bu ilk trabzanım oluyor. Aynı noktaya bir daha batıyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. İki trabzanım oldu. Yani bir noktada iki trabzanım oldu. Çift batmış oldum. Yanındaki boşluğa geçiyorum.
Bir tane trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Bu arada şu ortadaki boşluğu küçültelim hemen ipimizi çekerek. Şu şekilde. Bu yeterli. Şimdi arkadaşlar her boşluğa iki tane trabzan yaparak sıra sonuna kadar öreceğiz. Toplamda on altı tane trabzanım olacak. Her boşluğa iki tane trabzan batarak sıra sonuna kadar geldik. Şimdi son çift trabzanımızı da şuraya yapacağız. bir, iki. on altı tane trabzanımız oldu. Şimdi yine şu ince tığımla bakın tam şuraya batıyorum. Şöyle esnetiyorum hafiften. Yine arkadan tığımı batırıyorum. İlmeğimi geçiriyorum. Şöyle arkadan ilmeğimi çıkartıp çekiyorum. Şu şekilde iyice yerleştiriyorum. Yine aynı boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın aynı boşluğa bir tane trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde iki trabzanım olmuş oldu. Bu sırayı da her boşluğa iki tane trabzan yaparak bitireceğiz. Bakın bir, iki. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldim. Şimdi yine şuradaki, bakın tam şuraya iki trabzan daha yapıyorum. Aynı noktaya iki kere batıp trabzanlar yapıyorum. Yine arkadaşlar şuradaki noktayla birleştireceğim. Şöyle batıp esnettim. Arkadan tığımı soktum ve ipimi geçirdim. Şimdi hemen ilk noktaya batıp bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlk trabzanım oluyor. Bu sırada bir tek bir çift trab-, trabzan yapacağız ve çiftle başlayacağız. Arkadaşlar buradaki başlangıçlarımız önemli. Çiftle ya da tekle başlamak. Çünkü, e, trabzanlardaki akışı sürdürmek için buradaki başlangıçlara dikkat edelim. Trabzan sayılarımızın denk gelmesi için çiftle başladım.
Bir tane tek yapıyorum. Yanındaki boşluğa çift yapıyorum. Yani bir çift, bir tek, bir çift, bir tek olarak sıra sonuna kadar öreceğiz. Çift, tek, çift, yine tek. Bu sıramızı da bu şekilde bitireceğiz. Sıra sonuna yaklaştık. Bir tek, bir çift trabzanlar yaparak çift yaptık, tek yaptık. Şimdi çift yapıyorum. Yani aynı boşluğa iki tane trabzan. Bakın tek çift trabzanla başlamıştık. Şuradaki boşluğa da bir trabzan yaptığımda bakın trabzan sayısını tamamlamış oluyoruz. Yani arkadaşlar bakın çift, tek, çift, tek, çift, tek. Buraya tek denk geldi. O yüzden sıra sonlarındaki sıra başlarında çiftle mi tekle mi başlayacağımız bu yüzden önemli arkadaşlar. Şimdi arkadan yine battım. İlmeğimi şöyle arkaya geçirdim. Ve ipimi şöyle çekip hemen ilk boşluğa bir trabzan, bir sık iğne ve bir zincir yapıyorum. Bu ilk trabzanım oluyor arkadaşlar. Şimdi iki tek bir çift yapacağız. Bakın burada bir tek bir çift yapmıştık. Bu tek sayıları her sırada biraz daha artacak. Şimdi iki tek bir çift yapacağız. Alt sırada çiftle başlamıştık. Üst sırada şimdi tekle başlayacağız. Yani e, ilk boşluğa bir kere batacağız. İki tek bir çift demiştik. Bu birinci tekimiz. Bu ikinci tekimiz. Şimdi çift yapıyorum. İki tek bir çift. Şimdi iki tek yapacağım. Yani her boşluğa birer kere batacağım. Yanındaki boşluğa çift trabzan yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde tekle başladık. iki tek yaptık. Bir çift, iki tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Sıra sonuna yine yaklaştık. Bu sıramız iki tek, bir çift trabzandı. Çiftimizi yaptık. Şimdi iki tane tek yapıyoruz. Bir, iki ve bakın tam şuraya çift trabzan gelecek. Yani aynı boşluğa iki trabzan yapıyoruz. Tekle başladığımız için yanındaki tek oluyor. Yani sayıyı tamamlamış oluyoruz. Bakın çift, iki tek, çift. Yine arkadan şu şekilde batıyorum.
Artık ince tığ ile yardım almama da gerek yok. İlk sıralarda biraz batmalar zor oluyor ama sonrasında kolaylaşıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sıramız iki tek bir çiftti. Bu sıramız üç tek bir çift olacak. Buraya tekle başlamıştık. Şimdi çiftle başlayacağız. Önce hemen ilk boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu ilk trabzanım oluyor. Ne demiştik? Çiftle başlayacağız. Çünkü alttaki sırayı tekle başlamıştık. Şimdi çiftle başlıyorum ve üç tek bir çift olacak. Çift, üç tane tek, bir, iki ve üç. Şimdi çift yapacağım. Yani aynı boşluğa iki tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Çiftle başladım. üç tane tek yaptım. Çift, üç tane tek, bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. üç tek bir çift yaparak sıra sonuna geldik. Çiftimi yaptım. Şimdi tek yapıyorum. üç tane tek yapacağım. Bir tek, iki tek ve üçüncü tekim. Arkadaşlar bakın sırayı yine sayımı tamamlamış oldum. Çiftle başlamıştık. Yanında üç tek geldi. Onun yanında çift var. Şimdi arkadan batmıyorum. Önden batıyorum. Şöyle bir kaydırma işlemi yapıp bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıp bir kaydırma işlemi, yanındakine, her boşluğa bir kere batıp şöyle bir kaydırma işlemi yapıyorum. Bu işlemle motifimizin etrafında zincirden bir hat oluşacak. Yandan baktığımızda da şöyle bir kalınlık oluşuyor. Bu da motifimize ayrı bir güzellik veriyor. Bakın arkadaşlar, ek yerimizde çok az belli. Sıra sonuna geldim ve ipimi kestim. Her noktaya birer tane kaydırma işlemi yaparak ipimi kestim ve şu şekilde çıktım. Şimdi ince tığımı alıyorum. Bakın arkadaşlar, tam şu noktadan batıyorum. Ve şu şekilde ipimi öne çekiyorum. Daha sonra bakın şuradan batacağım ve ipimi yine çekeceğim. Ve şimdi motifimi şöyle ters çevirdim. Buradan batıyorum. İpimi arkaya çekiyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle baktığımızda zinciri tamamlamış olduk. Şimdi artık ipimizi yürüteceğiz. Şuradaki ipi de yürüteceğiz. Ve polyester iplerde iplerin ucunu muhakkak yakalım. Yakmadığımız takdirde sökülüyor arkadaşlar. Bir kere daha yürüteyim.
Şimdi ipin ucunu kesiyorum. Şöyle tutuyorum ve böyle yakıyorum. Böylece motifimizi bitirmiş olduk. Bu ipi de yürüteceğim. Şurada gösterdiğim gibi ve ucunu yakacağım. Motifimizin yapımına başlıyoruz. İpimin ucunu yaktım. Hemen bir sihirli halka yapıyorum. Halkanın ortasından batıp bir zincir, bir ilmek çıkarıp bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi halkanın ortasına yedi tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci sık iğne. Hemen şu şekilde ort-, ortadaki halkayı biraz küçültüyorum. Bakın şu noktayla kaydırma işlemi yaparak birleştiriyorum. Şimdi ipimi şöyle uzattım. İlmek aldım. Şu şekilde döndüm bir tur ve bu şekilde çıktım. Bu benim ilk trabzanım oldu. Şimdi aynı noktaya bir kere daha batıp bir trabzan yapıyorum. İki tane trabzanım oldu. Yanındaki boşluğa geçiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Yanındaki boşluğa geçtim. Bir trabzan yaptım. Aynı boşluğa bir trabzan daha. Yani her boşluğa birer tane trabzan yapacağım. Sadece şurada bir püf noktası var. Onu yapacağız. Ve şu ipimizi birazcık şöyle çekelim. Ve halkamızı küçültelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Çift trabzanlar yaparak. Şimdi şu ilk yaptığım trabzan görünümdeki işlemin tepesine batıyorum ve renkli ipimi elime alıyorum. Bu ipin de ucunu yaktım. Şimdi şu şekilde bir kaydırma işlemi yapıyorum. Hemen şu ipimi çekiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağımız işlem şuradaki trabzanın önünden batacağım. Şöyle arkasından dolanıp çıkacağım. Ve bir sık iğne yapacağım.
Sonra şuradaki boşluğa batıp bir sık iğne, trabzanın etrafından dolanıp bir sık iğne, buradaki boşluğa batıp bir sık iğne, trabzanın etrafından batıp bir sık iğne. Sonrasında şuraya batıp trabzanın etrafından dolanıp bir sık iğne, sıradaki boşluğa bir sık iğne. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Sıra sonuna geldim. Çift trabzanlar yaparak şimdi şuradaki noktaya batıyorum ve renkli ipimi elime alıyorum. Bu ipin de ucunu yaktım ve şu şekilde bir kaydırma işlemi yapıyorum. İplerimin ucunu da şu şekilde çekiyorum. Ve arkadaşlar hemen şuradaki noktaya bir tane sık iğne yaptım. Trabzanın önünden battım, arkasından dolanıp çıktım. Bir tane sık iğne yaptım. Yine sıradaki boşluğa bir sık iğne. Trabzanın önünden batıp arkadan çıktım, bir sık iğne. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. Trabzanımın önünden batıp arkadan çıktım. Bir sık iğne, yanındaki boşluğa bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna yine yaklaştım. Buraya yapmıştık. Şimdi trabzana sık iğne yapacağım. Ve arkadaşlar şuraya bir sık iğne ve buradaki noktaya bir sık iğne. Şimdi ipimi kesiyorum. Şöyle çıkartıyorum. Bakın şuradan batıyorum. İpimi öne çekiyorum. Şöyle de çekelim. Sonra arkadaşlar bakın şuradan batıyorum. İpimi arkaya çekiyorum. Motifimi geri çevirdim. Tersini çevirdim. Buralardan da ipimi yürüteceğim. Yürütürken de dikkatli olalım. Çünkü ipin ucunu yakmadım henüz. Hemen sökülüyor. Ve şimdi yakacağım arkadaşlar. Biraz ucunu keseyim. Bir tane daha yürüteyim. Biraz uzun kaldı.
Arkadaşlar bu ipleri de yürüteceğiz gösterdiğim şekilde. Şimdi şöyle elimizde şöyle bir yerleştirelim ipleri. Ve tığımı aldım. Bakın ipim burada. Şöyle hizalayarak ilmek çıkartıyorum. Şimdi hemen ilk boşluğa değil yanındakine batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa bir daha batıp yine bir trabzan, iki tane zincir, aynı boşluğa iki trabzan, bir ve iki. Bir tane boşluk atlıyorum yanındaki boşluğa şöyle bir sık iğne, bir boşluk atlıyorum yanındakine iki trabzan, iki zincir, aynı boşluğa iki trabzan daha, yani bir boşlukta dört tane trabzan, aralarında iki zincir olacak arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğim. Bir boşluk atladım, diğerine bir sık iğne, bir boşluk atladım, trabzan. Şuradaki işlemi buradaki boşluğa da yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldik ve hemen ilk başladığımız noktaya bir tane daha sık iğne yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi yine ince tığımı alacağım. Bu şekilde ipimi önce öne, sonra şuradan batıp arkaya çekeceğim. Şöyle de sıkılaştıralım. Ve arkadaşlar yürüt, ipimizi yürüteceğiz şimdi. Şöyle çekerek uygun noktalardan yürütelim. Sonra da ucunu yakalım. Yeterli. Bakın hemen sökülüyor. Hemen yakmam gerek ucunu.
Evet. Bu ipleri de yürütüp uçlarını yakacağım. Böylece motifimizi tamamlamış olduk. Şimdi yaprak yapacağız. Yaprak yapımı için de yine sihirli halka yapıyoruz. İpimin ucunu yaktım. Sihirli halka yaptım. Halkanın ortasından battım. İlmek çıkarıp bir zincir çektim. Şimdi halkamızın ortasına altı tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş ve de altı. Sonra şu ipimizi biraz daha sıkalım. Şuradaki, bakın, buradaki tepe noktasıyla şöyle kaydırma işlemi yaparak birleştiriyorum ve de bir, bir zincir çekiyorum. Hemen şu halkamın ortasındaki boşluğu küçültüyorum. Bir zincir çekmiştik arkadaşlar. Şimdi bakın zinciri çektikten sonra zincirimizin bakın şöyle arkasına bir tane batıp ilmek çıkartıyoruz. Sonra tam dibine batıp bir ilmek daha çıkartıyoruz. Ve bunları iki, ikişer ikişer boşaltıyoruz. Bir zincir çektim tam tepede. Yine hiç ilmek almadan bakın tam dibine değil, onun altındaki şu tomurcuklu yere batıyorum, bir ilmek çıkartıyorum. Şuraya batıp bir ilmek, buradan bir ilmek ve de tam dibine batıp bir ilmek çıkartacağım. Şimdi bunları yine ikişer ikişer boşaltacağız. bir, iki, üç, dört. İkişer ikişer boşalttık ve bir zincir çektik yine tam tepede. Şuradaki tomurcuktan başlayarak ilmekler çıkartıyorum. Bakın şuradakini de alacağız. Bir tane buradan ve de buradan.
Şimdi yine ikişer ikişer boşaltacağız ilmeklerimizi. Hepsini bir kere de değil, ikişer ikişer boşaltıp bir zincir çekeceğiz. Yine bakın tam dibinden değil, şuradaki tomurcuktan, tomurcuklar şimdi daha da belli olmaya başladı. Bunlara batıp birer tane ilmek çıkartıyorum arkadaşlar. Şuraya da batıyorum. Tam şuraya ve de dibine. Şimdi renkli ipimi elime alıyorum. Bu ipin ucunu da yaktım. Ve şöyle başlıyorum çift çift boşaltmaya arkadaşlar. İkişer ikişer boşaltıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şuradaki iplerimizi de çekelim. Şimdi buradan başlayıp birer birer ilmek çıkartıyorum. Bir tane de şuradan arkadaşlar, şu ipimi geriye atıp bir tane buradan ve de tam dibinden. Şimdi bunu da ikişer ikişer boşaltalım ve yaprağımızı bitirmiş olalım. Yaprak yapımı gerçekten çok zevkli. Böylece bitmiş oldu. Bir zincir çektim. Kestim. Buradaki ipi de artık şöyle sıklaştırıp kesebilirim. Bu iplerin hepsini yürüteceğim. Sonrasında da uçlarını muhakkak yakalım arkadaşlar. Hatta yürütürken bile dikkatli olalım. Çünkü ucunu yakıp yürütmüş olsak ucunda tomurcuk oluyor. Yanmadan dolayı bu sefer yürümesi zor oluyor. Yürütmesi. Onun için önce ben şöyle yürütüp sonra yakıyorum. Yeterli bu. Hemen ucunu yakıyorum.
Bakın bu şekilde. Sonra bu ipleri de gösterdiğim şekilde yürüteceğiz. Arkadaşlar bir de şu boyda motifimiz var. Bu da büyük motifin üçüncü sırasına denk geliyor. Şu sık iğneyi saymadığımız zaman bir, iki, üçüncü trabzan sırası. Yine bunun da kenarında zincirden hat çekiyoruz arkadaşlar.